Merhaba arkadaşlar, ben Yayın Denizi Pro öğretmenlerinden Fatma Kervankıran, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi öğretmeniyim. Şimdi size Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Soru Bankası 11. sınıf kitabını tanıtacağım. Şimdi gelin birlikte bakalım kitabımızda sizlere neler sunmuşuz. Arkadaşlar öncelikle evde etkin bir şekilde çalışmak için size çok güzel bir çalışma planı hazırladık. Bunu inceledikten sonra konulara geçiş yapabilirsiniz. Yani ben nerede eksiğim, nerede kendimi tamamlamam gerekiyor, nasıl çalışmalıyım diyorsanız buraları bir inceleyin. Daha sonra baktığınız zaman MEB'le aynı şekilde ünitelerimiz, 5 ünitemiz var ve 5 ünitenin her bir ünitenin başında arkadaşlar şöyle bir kavram haritamız ve kavram sözlüğümüz var. Baktığınız zaman her bir üniteyi artık 11. sınıf TYT ve AYT hazırlık dönemidir aslında. Bu kavram sözlüğündeki kavramları ezberlediğiniz zaman kendinizi TYT ve AYT'ye daha hazır hissedeceksiniz. Bunlar çok önemlidir. Daha sonra sorularımız var, testlerimiz ve arkadaşlar genel bir testimiz var. Daha sonra kavramları kullanalım bölümünde sizlere bu şekilde etkinlikler verdik. Yazılıya hazırlık soruları verdik ki hem okul için hem kendinizi TYT'ye, AYT'ye hazırlamak için buralarda çok önemlidir. Ve bütün üniteleri bu şekilde hazırladık. Bakın her bir ünitenin başında dediğim gibi kavram haritası ve kavram sözlüğü var. Ve bu yüzden doğru bir tercih istiyorsanız bu Yayın Denizi Pro olmalı. Kendinizi TYT ve AYT'ye hazır hissetmek istiyorsanız 11. sınıfta tercihiniz biz olmalıyız.